Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, uzun bir aradan sonra, uzun bir taşınma, yerleşme sürecinden sonra yarından itibaren, yani Cuma gününden itibaren yeniden derslerimize başlayacağız. Derslerimizin genellikle ana başlıkları şu şekilde olacak. Hafızlık, Kur'an, Arapça, ilmi dersler ve güncel meseleler. Kur'an dediğimiz zaman daha çok Kur'an okuma, tecvid, mahreç vesaire. Hafızlık dediğimizde ön hazırlık var. Hafızlığa ön hazırlık. Sonra hafızlığın kendisi var. Daha sonra da hadis hafızlığı, hafızlığını bitirip diploması alanlar için hadis hafızlığı yapacağız. Arapçada ise temel Arapça ve ileri Arapça, şu anda başlangıç için bunlarla başlayacağız. Ancak modern Arapça, konuşma Arapçası, furuk dediğimiz kelime bilgisi, daha sonra sarf, nahiv, belagat, bunlar da zamanla dahil olacak. İlmi dersler içinde daha önce başladığımız tasavvuf alandaki İmam Gazali'nin Minhacül Abidin adlı kitabına devam edeceğiz. Daha sonra bunlara zaman zaman tefsir ya da haftalık günleri belirleyip düzgün bir program yaparak tefsir, hadis, fıkıh, usul fıkıh, İslam tarihi gibi bazı derslerde ekleyeceğiz. Son olarak da güncel meseleler olacak. Güncel meselelerde tabii İslami açıdan ele almaya çalışacağız. Önce örneğin bir fıkıh meselesini, tartışmada gündemde olan fıkıh meselesini, bununla ilgili ayetleri, hadisleri, alimlerimizin sözleri. Örneğin önümüzdeki günlerde birkaç gün sonra Zilhicce ayı başlayacak. Zilhicce'nin 10 günüyle ilgili sahih hadisler olmasına rağmen birçok fenomen ya da sahtekar hoca diyelim biz en doğru tabiriyle bununla ilgili bir sürü uydurma rivayetler, hadisler aktaracaklar. İşi çığırından çıkarmak, sulandırmak için bunlarla ilgili uyarılarımız olacak. Bunlar da güncel meseleler içinde yer alacak. Dolayısıyla yarın ilk başlangıç itibariyle olarak ileri seviye Arapça dersimize başlayacağız. Bunun yanında Kur'an'la ilgili unuttuğumuz bir mesele de var. Nedir? Günde 2 sayfa diye bir Kur'an-ı Kerim meal dersi başlatmıştık. Mealden de öte biraz izahatla beraber bu ilk, yani Kur'an'ın yarısından fazlasını tamamlamış 18. cüz dediğimiz Mü'minun suresine başlamıştık. Oradan da ilk fırsatta hemen yine başlayıp devam edeceğiz inşallah. Bunun yanında yine baştan sadece Fatiha, Bakara suresi ve imkan olursa Ali İmran ve Nisa'yı da eklemek suretiyle birer ikişer ayet giderek o ayetlerden almamız gereken derslerini, kelime mealini vesaire o ayet içimize sindirinceye kadar. Bu hem çok vakti olmayan ya da ezber kapasitesini zayıf görüp Kur'an'a biraz daha yaklaşmak, ezberlemek isteyenler için hem de ezberlediği bir ayeti, kısa bir ayetin mealini, tefsirini ve alması gereken dersi anlatmış olacak.
Bizim bu derslerden amacımız nedir? Neden diğer insanlar gibi daha çok kapasitemizi kendi kariyerimize ve menfaatimize, yani gelirimize yönelik olarak yapmıyoruz? Örneğin benim Arapçada mesela 95 YDS puanım. İngilizce'de ana dilim gibi. Çünkü aile içinde İngilizce konuşuyoruz. Fransızca yine fena sayılmaz. Buna benzer yaklaşık toplamda 10 dil öğrenmiştim. Bunlar üzerine konuşmalar yaparak, efendim magazin çevirerek bir şekilde fenomen olup para kazanma açısından olsun, meşhurluk olsun. Yani insanların en büyük zaafı olan şehvet, şöhret ve servet üçlüsünü elde etme imkanımız varken neden böyle bir yola yöneldik? Çünkü ülkemizin insanları, yani milletimizin nasıl bir Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi ala harin fenhara fi nar cehennem, cehennem çukurunun dibine kadar yaklaşmış ve aşağıya düşmeler başlamış. Bu depremler, sel felaketleri de bunların çok ciddi şekilde uyarıları haline gelmiş bir dönemde bizim para kazanma, şöhret yapma, servet yapma gibi işlerin peşinden koşturmamız özellikle ilim ehline hiçbir şekilde yakışmaz. Piyasada gördüğümüz, dediğimiz gibi fenomen hocaların amacı da bu zaten. Şehveti de, serveti de, şöhreti de fazlasıyla yakalıyorlar internet üzerinden. Ancak biz sadece internet değil, reel alemde de bunun bedelini ödeye ödeye, bazen ailemizle, bazen canımızla, bazen malımızla ödeye ödeye devam ediyoruz. Son nefesimize kadar da bundan geri adım atmayı düşünmüyoruz. Çünkü elimizde bozulmuş ve tamamen bozulmaya yüz tutmuş bir din var. Yalanın doğrudan daha güçlü olduğu, daha yaygın olduğu bir toplum var. Ve ümmetin bazı coğrafyalarında, Filistin'de, Doğu Türkistan'da insanlar inim inim inlerken dinlerinden dolayı sadece adları bile Müslüman olduğu için canlarına kastedilirken bizim burada rahatımızı ümmetin diğer bir kısmında Türkiye'de olduğu gibi rahatına daha çok rahat katmak, konforunu biraz daha artırmak gibi bir hastalığa müptela, bir kansere müptela olmuşken yediği içtiğinin haram olduğuna dikkat etmeden sağlıksız bir yaşam, sağlıksız bir din, sağlıksız bir ahirete dönüşüyorken bizim boş işler uğraşmamız düşünülemezdi. Dolayısıyla bulunduğumuz yerde de bir taraftan reel hayatta da bunun mücadelesini verirken diğer taraftan sanalı da aktif olarak kullanmaya çalışıyoruz. Bunun için bizim önümüzde hedeflerimiz var. Nedir?
İlk önce bireyi İslamlaştırmak, Müslümanlaştırmak. Yani fert fert. Sonra aileye, yani bireyden sonra, fertten sonra aileye. Aileden sonra topluma, toplumdan sonra devlete, devletten sonra da tüm dünyaya İslam'ın gerçek yüzünü, gerçek nurunu yayabilmek, anlatabilmek, yaşayabilmek. Önce bunun doğru olarak bilinmesi gerekiyor. Dolayısıyla doğru olarak bilinmesinin yegane yolu da Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnetten ve aynı zamanda ehl-i sünnetin önde gelen alimlerinden bu işi aktarmak, öğrenmek, bilmek. Sonra da yaşamak, sindirmek. Ve bunun için de tabii ki Arapça kaçınılmazdır. Çünkü bu dinin asıl dili Arapçadır. Türkçe'ye çevrilebilir mi? Çevrilir ama her zaman yarım kalır. Yani hiçbir zaman Arapça hiçbir dili tam olarak çevrilmez. Ama insanların Arapça öğrenme imkanı olmayanlar için de en azından o kadar bile yeterlidir. Ancak Arapça öğrenme imkanı olanların ya da hoca olmaya aday insanların böyle Arapçasız bir ilim ve dünya ve din tahayyül etmeleri, tasavvur etmeleri, düşünmeleri bile abesle iştigalden başka bir şey değildir. Rabbim yardımcımız olsun. Bu konuda gayret ve şevklerimizi artırsın, ihlasımızı artırsın, bereketini ve rahmetini bizden esirgemesin.